Hicaz Demiryolu üzerinde Osmanlı askerlerine ait bir tren. Yüzyılı aşkın süredir bulunduğu konumdan bir milim bile hareket etmeden orada öylece duruyor. Arapların Osmanlı'ya düzenlediği sabotaja ait olan bu tren, günümüz ziyaretçilerine de açık. Arabistanlı Lawrence olarak bilinen dönemin İngiliz casusu, Hicaz Demiryolu'nda Araplara sabotaj düzenlettiği Osmanlı'ya ait bu tren, tam 105 yıldır aynı yerde durduğu için görenleri hem duygulandırıyor hem de şaşırtıyor. Trenin ise gelecek nesillere bilgi aktarımında önemli bir örnek olduğu kaydediliyor. Tarihte birlikte bir yolculuğa çıkarak bu trenin acı dolu hikayesine tanıklık edelim. Osmanlı'nın son dönemlerinde oldukça büyük politik etkilere sahip bir demiryolu projesi vardı. Hicaz Demiryolu Projesi olarak bilinen bu proje, Dünya Savaşı'nda İngilizler için büyük bir tehdit unsuru olan proje, yok edilmeye çalışıldı. İşte hikayenin başlama noktası da burası. Aslında başlangıçta proje, Bağdat Demiryolu'nun devamı gibi düşünüldü. İki demiryolu da İstanbul'dan başlayıp Şam'a ulaşacak, oradan da Mekke ve Medine'ye bağlanacaktı. Bu sayede Hicaz ile güçlü bir bağlantı sağlanacaktı. Bu da Osmanlı'nın Orta Doğu'daki hakimiyetinin artması demekti. Ama bu proje, Orta Doğu'nun kolunu kaptırdığı İngilizlerin hiç hoşuna gitmemişti. Demiryolunun askeri amaçlı kullanılacağını tahmin eden İngiltere, projenin hayata geçmemesi için adeta savaş verdi. Bölgedeki Arapları, projeyle birlikte geleneklerinin bozulabileceğine, tüm yaşamlarının altüst olacağına dair söylemlerde bulunarak kışkırtmaya başladı. Nitekim başarılı da oldu. Örgütlenen Arap isyancılar, demiryolunu hedef almışlardı. 1917'de yapılan saldırıda Hicaz Demiryolu'ndan hareket eden tren havaya uçuruldu. Bir anda raydan çıkarak havaya uçan tren, çöle doğru yan yatarak kendisini durdurdu. Planlandığı gibi, bu patlamadan sonra da Osmanlı'nın bu bölgelerle bağlantısı kopmuş oldu. O gün suikastla devrilen ve Türk askerlerinin şehit edildiği o tren, hala yattığı yerde duruyor. Üstelik Suudi Arabistan'da bu treni ziyaretçilere, Osmanlı Devleti'ne karşı alınan zaferin nişanesi olarak göstermekte.